Kameraman arkadaşım Halil Kahraman'la beraber İstanbul'un Anadolu yakasındaki Sancaktepe Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Tıpkı Ankara'da olduğu gibi İstanbul'daki hastanelerde de hazırlıklar artık tamamlandı diyebiliriz. Bizim bulunduğumuz bu hastanede de yirmi beş aşı odası hazırlandı. Son bir hafta Türkiye'de aşılama için geri sayım başladı. Şu an Çin'den gelen aşılarda güvenilirlik testi yapılıyor Ankara'da ama bu hafta o testler bitecek ve daha sonra herhangi bir olumsuzluk yoksa eğer aşılar yola çıkacak ve İstanbul'da da birçok hastaneye dağıtılacak ve aşılama işlemleri başlayacak. Şimdi bulunduğum noktayı ilk kez aslında ekrana getiriyoruz C N N Türk ekranlarında. Sancaktepe Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin aşı polikliniğindeyiz. Bu poliklinik hazırlandı. Bugün artık bitti o hazırlık ve bu poliklinikte yirmi beş tane oda da hazırlandı. Şöyle odaları göstereceğiz size. Yayın konuğumuz da var. Bakın aşı odası sekiz. Hemen yan yana böyle odalar var. Aşı odası yedi, aşı odası altı. Gördüğünüz gibi yan yana odalar ve her odanın içinde de hemşireleri de görüyorsunuz. Sorumlu ekipler de içeride hazır bekliyorlar. Şimdi tabii poliklinikte bir de şu da var. Her poliklinikte, aşı polikliniğinde bir müdahale odasının da olması gerekiyor. Sancaktepe Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki müdahale odası da hazır. O aşılama esnasında herhangi bir olumsuzluk olursa aşı yapılan kişiye hemen bu odada müdahale edilecek. Şimdi odalara yakından bakacağız. Şimdi içeride İlhan Varank, Sancaktepe Eğitim Araştırma Hastanesi'nin başhekimi Profesör Doktor Nurettin Yiğit hocamız bize anlatacak. Bir aşı odasındayız şu an. Hazır ve nazır hocam. Siz de heyecanla bekliyorsunuz aşıları. Bu odaların özelliklerini anlatmanızı isteyeceğiz.
Ee, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Hep sağlık altyapımızın ne kadar güçlü, düzenli ve hep hazır olduğunu ifade ediyoruz. Aslında aşı da bu konuda bizim öne çıktığımız konulardan bir tanesi. Zaten ülke olarak bu konuda ciddi bir altyapımız var. Aşı takip sistemiyle yürüyoruz. Şimdi bu görmüş olduğunuz odada bir, bir defa aşı dolaplarımız var ve bu aşı dolaplarımızın özelliği şu. Bunlar zaten e, dijital olarak derecesi takip ediliyor ve merkezden, yani bakanlığımızdan anlık iki dakikada bir veri gidiyor. Bunların derecesini görüyoruz ve kendi takip cihazlarımız var. altı ay boyunca bunları depoluyor. Onun dışında bakın biz aşıları dolaptan çıkartıyoruz ama dolaptan çıktıktan sonra bu şekilde yirmi dört saat koruyabilen ve ısıyı gösteren taşıma arabalarımız var. Yine aşıyı odalara taşırken altı sekiz saat kadar üzerinde derecesi olan yine çantalarla bunları muhafaza edebiliyoruz. Bunun ötesinde kendi takibimiz, personel takibimiz dijital olarak bakanlık tarafından her iki dakikada bir ısıları takip ediliyor. Bir de bizim bu acil takip sistemimizde şöyle bir şey var. Barkod cihazımız var. Bakın aşı Depodan çıktığı andan aşının yapılacağı kişi ana kadar her aşaması da barkodla takip ediliyor ve T C kimliği ile özdeşleştiriliyor. Hangi aşı kime yapılıyor biz onu biliyoruz. Bakın benim hastanemden iki dakikada bir bakanlığa giden veri e, aşıların uygun derecede takip edildiğini anlık takip ediyoruz.
Yani hocam bu dolaplardaki dereceler, bu dolapların dereceleri Ankara'daki sistem görüyor.
Evet. Evet, anlık görüyor.
Entegresiniz değil mi şu an?
Bir sıkıntı olduğunda alert oluyor.
Hı hı. Burada da var bir aşı dolabı.
Evet, alert oluyor. Biz kendimiz de altı ay depoluyoruz e, bu ısı, ısı dere, e, farkını derece. Herhangi bir ısı düşmesi, elektrik kesilmesi anında zaten sistem hemen alert oluyor aşı adına. E, onun dışında zaten bu altyapıya bir de hastane olarak biz hazırlandık.
Hı hı.
Hiç kimse sıra beklemeyecek şekilde, hiç kimse acille, poliklinikle e, bir araya gelmeyecek şekilde aşı odalarımızı e, hazırladık.
Hı hı. Tabii kitle olacak bu dolaplar.
Evet, evet. Bunların kendi takip sistemleri olacak. E, yeterli hemşire ve hemşire başına düşen hekim sayısıyla ve randevuyla hastalar beklemeden gelecekler. Bir yoğunluk olmasını beklemiyoruz. Talebe göre sayıyı da arttırmayı düşünüyoruz. Şu an planımız bin yatağın üzerindeki hastanelerde yirmi beş oda. Biz bin altı yüz yirmi beş yatağız.
Hı hı.
Bize şu an genelge diyor ki yirmi beş oda. Ama talep artar ya da daha fazla sıraların oluştuğu eğilim olursa biz bu sayıyı arttırabilecek durumdayız.
Hı hı. Hı hı.
İstediğimiz sayıya çıkabilecek durumdayız. Gördüğünüz gibi sosyal mesafelerin korunduğu bekleme alanları, müşahede odaları, onun dışında aklınıza gelebilecek kişilerin burada e, tuvalet ve benzeri ihtiyaçlarının aynı alanda görülebileceği ve diğer acil ve e, poliklinik hastalarıyla karışmayacağı ve hastanenin ayrı bir noktasından girilebileceği alanlar oluşturduk.
Hı hı. Şu an bu polikliniğe kimse alınmıyor. Bir hafta sonra ama, değil mi?
Hayır, hiç kimse. Sadece aşı olanları alacağız ve kayıtlarını burada olacaklar ve zaten randevuyla gelecekler için sıra bekleyeceklerini düşünmüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Erken gelen olursa sosyal mesafeye uygun şekilde beklemelerini burada organize edeceğiz. Hı hı. Onun dışında da buradaki hastalar e, binadan ayrı ve izole edilmiş durumda. Diğer kalabalıkla temas etmeyecekler, onların içine girmeyecekler. E, acil ve poliklinik yüküyle temas etmeyecekler.
Hocam ilk etapta tabii sağlık çalışanları olacak değil mi?
Evet, evet.
Bu odalarda biz haftaya muhtemelen buradan yine canlı yayınlar yapacağız.
Tabii ki, tabii ki.
Sağlık çalışanlarını göreceğiz.
Evet.
Değil mi hocam? Daha sonra tabii altmış beş yaş üstü için.
Risk grupları.
Şimdi ilk etapta üç milyon aşı gelmişti. üç milyon doz aşı.
Evet. Evet.
Ee, sağlık çalışanları olacak. Daha sonra hocam zaten Çin'den aşılar gelmeye devam edecek.
Evet. Devam edecek. Burada şöyle bir endişeye gerek yok. Zaten e-nabız üzerinden kişiler risk gruplarını görecekler, bilecekler ve randevu sistemiyle de yürüyeceği için Türkiye'de herhangi bir kargaşa, paniğe, sıkıntı olmadan düzenli bir şekilde bu işi yürütmeyi bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Sağlık Bakanlığı'nın internet sayfası üzerinden de randevu alabilecekler.
Tabii ki M S üzerinden telefonla randevularını alabilecekler.
Hı hı.
Herhangi bir kargaşa olmadan yürütebilecek öngörümüz, altyapımız var. Çünkü e, çok ciddi hasta yığ, e, gruplarını bugüne kadar sıkıntısız yönetebilmiş bir sağlık sisteminden bahsediyoruz.
Evet, evet. Çok teşekkür ediyoruz Nurettin Yiğit hocamıza.
Ne demek?
Ee, Siz hazırsınız, hastaneler hazır gördüğünüz gibi.
Hazırız.
Son bir hafta, kritik haftaya girildi. Aşılar şu an Ankara'da inceleniyor, güvenilirlik testinden geçiyor. Dediğimiz gibi herhangi bir olumsuzluk yoksa eğer aşılar artık tırlarla yola çıkacak ve hastanelere dağıtılacak. Hastanelerde de gördüğünüz gibi aşı odaları, dolapları, aşı çantaları, sistem hazır. Türkiye artık aşılama için hazır diyebiliyoruz ve biz sözü Sancaktepe'den size bırakıyoruz.